Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, karakterimize boğa toynağını taktık abi. Hedefimiz şunu bitirmek. Ha, bu arada bugün günlerden cumartesi, yarın pazar benim ee, bir ihtimal işim olabilir diye size vermiş olduğum sözü, yani Ramazan'da her gün bir video sözünü yerine getirmek adına bugünden videoyu çekiyorum. Bilginiz olsun. Biraz stok video gibi olacak. Ee, hedefim boğa toynağını taktık. Ultra pakete hedef koyduk abi. Şunu beraber açalım sizde. Hadi bakalım. Şöyle daldım maça. Makrolarımız kapalıymış. Onları açalım. Evet. Gel bakalım. Boğa toynağına seni yiyeceğiz Batuhan. Oo. Batuhan. O neydi lan? Batuhan ne yapıyorsun Batuhan? Batuhan'ı atamıyoruz. Evet attık abi. Bir bir yaptık. Beraberliği yakaladık. Bu boğa toynağı da bu arada her hesapta yoktur. Olanlar şöyle bir... Lan ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyor lan bu? Aha neyse dur abi. Allah'tan patladı var ya. Patlamasa yemin ediyorum Mortingen olurduk biz. Al. Al abi, maç yeni başlıyor. O ne yaptı abi? Bir şeyler yaptı. Bir şeyler oldu maç. Birden böyle koptu gitti. Onu geç. Evet rakip gitti abi. Bu şeyi söylüyordum. Oradan stres oldum, adam öyle üst üste bir şeyler açtı açtı. Bu boğa toynağı her hesapta yoktur bak. Bu biraz özel bir ayakkabı. Hesabında olanlar yorumlarda belirtsin bakalım. Benim hesabımda var veya yok hesabı. Ha, şu şeyleri basacaktık. Şunlara basalım. Hedefimiz ultra paketi almak.
Selman geldi. Selman yirmi iki sıfır sekiz iki bin on sekiz herhalde. Kardeşim bol şans. Şöyle hızlı bir şekilde akıyoruz abi. iki sıfır yaptık. Şöyle alttan çalışalım. üç sıfır. Böyle atar mıyız? Yavrum benim be. Ayakkabıyı görüyor musun abi? Nasıl var ya? Ayakkabı karakteri uçuruyor ya. Bak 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 bak. altı sıfır yaptık. Evet. Golem molem bize rız gelir tırıs gider. Her türlü eseriz. Şöyle alttan çalışalım abi. sekiz sıfır. dokuz sıfır yaptık. Antik golem nereden geldiğini şaşırdı. Şu anda şokta rakip. Ne oluyor diyor. Biz bu adama nasıl dokuz tane yedik bu adamdan diyor. Bu arada bana M S giriyor ama. Ne alakaysa. Ona sıfır yaptık ama kardeşim daha oynamayalım be. Acaba bir gol atacağım hırsı mı var? Dur bakalım salalım. At hadi. Dur. Hadi at. Heh. Tamam mı? Yeni oynuyor abi. Tamam attın da mübarek gol işte. Allah Allah. Hadi at. Tamam hadi. Tamam. La havle ve la kuvvete illa billahil aleyhil azim.
I don't know what you want.
Ramazan Ramazan ibadetimizi de yaptık abi.
Fun till I fall, my love, if you feel like I do right now, don't
Şöyle. Ama kardeşim ne yapıyorsun ya? Bak ya.
my love.
Selman, Allah için beni takip ediyorsan, videolarımı izliyorsan senden yorum rica ediyorum. Buradaki amaç ne? Amaç ne abi? Ultra paketi aldık mı? Bence aldık. Ya bir git lan. Arıza. Almışız abi. Yo, almamışız. E, niye almadık abi?
You say you wanna
Ha, bir maç daha atacağız. Hadi bakalım. Atalım.
reason why we lose. You say you wanna
Evet, Aydın geldi.
but you never do.
Aydın'dan her videoda denk geliyoruz abi. Uzay Lordu. Aydıncım bol şans kardeşim.
Şöyle alttan, o alttan biz atalım mı dedim. Güzel. Aydın bizi ham yapacak abi. Oo, üç sıfır.
The morning sun, searching for a longer day.
Şöyle üç bir yaptık. Bakalım. Oo, Aydın güzel gol attı abi.
We must never stop the way. Yeah.
Şöyle dört iki yaptık. Bakalım Aydın bu sefer bizi yenecek mi? Ne olacak?
Grasping,
Yok. Aydın bu sefer bizi yer abi, ben size söyleyeyim.
life is happy, but it's so intense.
beş üç yaptık.
We must merely make a start.
Allah Allah. Çok saçma goller yiyorum.
I'm coming home, Savannah.
altı dört, kırk saniye. Ya hero ya merro diyeceğiz.
The beauty of the world.
Farkı bire indirdik. Geliyor muyuz acaba? Ne yapacağız? Göreceğiz hep beraber. Karşımızda güçlü bir rakip var. Ve rakip farkı tekrar ikiye çıkarttı. üçe çıkarttı. Mortingen olduk bu videoda. Şey bu maçta pardon. sekiz altı alır mıyız? O neydi lan? Oho, yok abi yok. Aydın bizi
The birds have just begun.
Aydın bizi bu maçta yedi bitirdi.
Always take
Eyvallah kardeşim. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
for the people, for
Bol şans. Ama ultra paketi alacaktık biz ya. Aydın bizi ham yaptı.
for the animals we stand.
Hemen ileri diyelim.
Let's go back to when trees were swung. Kids across the
Gelir mi? O ne lan? Av Maksut Koç. Antik golem geldi. Kardeşim bol şans. O enerjileri az.
we'll never be alone. Savannah, the beauty of Savannah.
Şöyle iki sıfır yaptık.
Let's all take a
üç sıfır yaptık.
Savannah.
dört sıfır yaptık. Rakip güçsüz çıktı abi.
Savannah, the beauty of Savannah.
Bu maçtan sonra şeye bir bakalım. Videomuz kaç dakika oldu acaba?
Let's all take
Çıkacak mı kardeşim? Eyvallah. Eline koluna sağlık.
Top sepetimiz de geldi abi. Şimdi muhteşem ötesi böyle hesabımıza değer katacak, harcayıp da bitiremeyeceğimiz ödüllerimizi alalım abi. İki elmas, iki içecek. Yani bir maç bile atamıyorum bundan. beş yüz elli altın. Oo bak şimdi bu beş yüz elli altından birazdan ultra paket açtığımızda bir karakteri yükseltme gelebilir. Onu yükseltiriz abi. Muhteşem altınlarımızla.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Ne oldu? Evet, bu geldi. Şunu alalım abi.
Page, but I didn't like the way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Şöyle basalım.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there daily.
Ultra paketimizi açıyoruz.
How I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wants to be that famous.
Şöyle basıyoruz abi.
Wrong, what fame brings
Evet, tahmin ettiğim karakter yükseltme geldi.
never be.
Şu Mezarcı Düke'yi yükselttiğim zaman bununla da oynayacağım. Bu karakter de benim tahminime göre benim istediğim özelliklere sahip diye tahmin ediyorum. Evet. Şu karakteri yükseltelim. Nerede? Evet. Şunu yükseltelim. O az önce almış olduğumuz muhteşem altınlarımızla. İki karakterim var zaten. Bunları bilerek böyle yavaş yavaş yapıyorum abi. Maksat hedef olsun. Şuradan bakalım videomuz ne kadar olmuş. on dakika olmuş. Daha var abi. Boğa toynağına maçlar atmaya devam. Sungur Kaptan geldi. Sungur Kaptan kardeşim bol şans. Yok ya, bana atanı atacaktım ben değil mi? Heh. Evet evet, hadi bakalım. Şöyle bir sıfır yaptık. iki sıfır yaptık. üç sıfır. Akıncı Viking Boğa Toynağı'nın karşısında karşılık veremiyor. <laughs> Pardon. Ha, amaç bir gol atmak mıydı? Eyvallah kardeşim. Kol bozuk demiş. Tamam. Geçmiş olsun.
Evet çıktı. Ellerine sağlık diyelim. Şimdi son bir enerjimiz var. Bak şimdi basıyorum. Adam bize maç saldı ya abi. Bak şimdi. Rakip gelmez abi. Döner durur şimdi bak. Aha. Ölümcül Zombi E. Yani karakterin ismini birebir koymuş. Hadi bakalım. Bol şans. Hadi oynayalım. Ah be kardeşim atsaydık be. Şöyle basalım. iki x'lere, beş x'lere, on x'lere. Şuraya bak abi. Bir basmaya üç tane enerji veriyor. yirmi dört saatte gelen yirmi dört saatte mi geliyor? Ne kadar da bir geliyor o top sepeti. Ona kalkmış Masamo iki enerji koyuyor abi. iki enerji. Ha, bu arada bak dur dur. Bunu da konuş, konuşacağım. Bir dakika abi. O neredeydi? Burada mıydı lan? Neredeydi o? Dur abi. O günlük ödüller neredeydi lan? Burada mıydı? Yok, burada değil. Abi video izleyerek aldığımız şeyler neredeydi ya? Ha şurası şurası. Ya Allah için ya. Ya şurada beş kart veriyordu. Bunu şimdi beş elmasa indirmiş. Yani var ya bir yerden hesaplara bir şey verecekler diye akılları çıkıyor abi. Ben buradan Masamo'ya sesleniyorum. Şu yüz yeşil parayı almazsanız namertsiniz. Alın abi, bunu da alın. Alın, almazsanız namertsiniz. Bu kadar net söylüyorum. Vermeyin, bunları da vermeyin, kaldırın. Şu ödüllerde, günlük ödüller nerede lan? Gene sinirlendim bak, gene vites yükseldi bende. Günlük ödüller nerede abi? Nerede? Bulamıyorum onu. Şurada mıydı? Neredeydi ya? Neyse abi. Günlük ödüllerden de videoları da kaldırmışlar. Günlük ödülleri komple kaldırmazsanız namertsiniz. Bak bu kadar net. Ya kardeşim siz bu oyunculardan ne istiyorsunuz ya? Ne yapalım biz yirmi dört saat oyuna para mı yatıralım? Bunu mu istiyorsunuz siz? Ya bu kadar vicdansızlık olmaz ya. Ya şuradan ne istiyorsunuz kardeşim? Ben anlamıyorum ki. Şurada beş götü boklu beş kat veriyordunuz lan. Bunu da buradan kaldırmışlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya siz nasıl insansınız ya?
Tehlike Zaza geldi. Zaten bununla videoyu sonlandıralım. Kardeşim bol şans. Ya şaka gibiler ya. Şöyle atar mıyız? Adam da gol yemiyor, biz de yemiyoruz abi. Üt. Şöyle. Aha. Dur dur, bu adam kontrollü oynuyor.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
O ne oldu öyle, atamadık.
The only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
O neydi lan?
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Şu an masa böyle sinirlendim ya abi.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Şey aklıma geldi birden anlamsız bir şekilde.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
O neydi öyle abi?
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Neyse dur, beraberliği yakaladık.
Push myself die with no regrets.
Şimdi biraz daha kontrollü oynayacağım.
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
Atar mıyız? Saldır Mahmut. Ah be! Çok ileriye gidiyorum ya.
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Bak ya.
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
beş dört.
I do just what I do, and I hope you let me in.
Rakip çok kontrollü oynuyor. beş beş. Şimdi bak öne geçiyorum. İzleyin beni bak. La. Evet. Geliyorum.
I'm grateful,
Şöyle. Ay ben alttan yedim.
I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.
Oynayacak mı oynamayacak mı? Bir durdu abi, anlamadım ya.
I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real.
Ve dört saniye kala şeytanın bacağını kırdık.
Listen up,
O neydi lan? O nasıl bir goldü öyle?
if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, you can get it back, yeah, cause I ain't never done.
O çok saçma bir gol oldu abi. Evet, videoyu sonlandırıyorum.
Working hella hard until I get just what I want, sun, yeah.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan Masamo'ya tekrardan sesleniyorum. Bak gene sinirleniyorum böyle. Gene şimdi vites yukarıya çıkacak.
I gotta get the only thing I know, what I'm doing, never
Adam olun lan. Adam olun adam. Bu oyuncuları biraz rahat bırakın ya.
prove it.
Kanını emdiniz lan milletin.
Knows I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this
Görüşürüz abi. Allah'a emanetsiniz.
yeah.
Selamun aleyküm.
Do, I'm just being genuine, yeah.